Güzel güzel taşlar var.
Video çekiyor.
Bir tane girmiş.
Bade'nin bulduğu taşlar. Bade! Video çekiyorum, gel. Video çekiyorum, gel. Ne olmuş?
Hani oraya
Çıkacak mı, gel bakalım.
Onu merak ediyorum.
Belma, sen video çek. Ben Bade'nin kulağından taş çıkacak mı ona bakacağım.
Ben bir şey.
Şimdi ben taş çıkıyor mu şuradaki gibi?
Oha! Çıktı. Çektin mi? Ya kaçırdın değil mi? Taş çıktıydı kulağından.
Ya.
Neyse, ötekini çekelim.
Bir de öbürküne bak.
Ya o ne?
Eyvah. Oo, çok büyük.
Oha.
Annem nasıl Demek ki çok büyükmüş deliği.
O kadar büyük deliği mi var bunun? Başka çıkmaz ki. Yok. Gir gel de bakalım girersin. Begüm, video çekiyorum kanalına. Bir şey demek ister misin? Ya çocuğu niye elliyorsun sen? Bir şey olmaz. Git kızım, git.
Birisi altından
Lan yüzmeyecek mi çocuk? Tövbe yarabbim.
Birisi altından bir dalık buldum.
Aha. Sen demin de bir taş getirdin çok güzel. Nereye gitti o? Pembe taş vardı burada. Bade ya.
Ali de var.
Heh. Yo o değil ya. Heh. Bunu bahçeye götürelim bunları. Değişik güzelmiş bunlar.
Bak ben silahlı dalık buldum.
Oo.
Baksana buna.
Aynı fitil gibi.
Baba.
Heh.
Bir baksana.
Ne yapayım?
Video bir baksana.
Videoya mı bakayım? Gözükmüyor ki. Karanlık.
Baksana buna.
Güneş var, gözükmüyor. Ne çektiğimi bile görmüyorum. Eve gidince izleriz. Bade burası neresi? Gel söyle. Burası neresi?
Ay.
Takipçilerine söyle burasının neresi olduğunu.
Allah. Neyse. Allah Allah.
Ne oldu?
Güzellik merkezinden Banu, açan Banu Mühim, Kıymet Kaya'nın karnından yağ alıp yüzüne enjekte etti.
Diyorum giderken böyle.
Her yere gidilir mi? Salak.
Adını mı söyleyeceksin?
Şimdi yüzünü düzeltmek için doktor arıyormuş.
Hı hı. Evet arkadaşlar, burası Aktaş plajıymış. Aktaş. Aktaş plajı nerede? Mavi Kent'te.
Bak.
Yani bir temiz deniz burası kaldı diyeceğim ama göremiyorsunuz. İlerisinde az önce geçen teknelerin döktüğü lağım pisliği var.
Bak araya sıcaklık nasılmış? Gördün sıcaklık? Hem antibakteri hem su var.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Sen şu kıvamı.
He?
Şu kıvamı dedim.
Deneyeyim. Dur.